Yukarıda verilen denkleşmiş tepkimeye göre sekiz virgül yedi gram X O ikinin tamam, tamamının tepkimeye girmesiyle on beş virgül bir gram X O dört elde ediliyor, edildiğine göre X'in atom kütlesi kaçtır? Şimdi öncelikle çıkarma işlemimizle başlayalım. Burada, e, X O dörtten X O ikiyi çıkartacağız. X'ler gider. S olduğu gibi kalır. O dörtten O iki çıkınca da S O iki kalır. Şimdi bunları çıkarttığımız gibi aynı zamanda burada verilen sayıları yerine yazıp öyle de çıkartacağız. X O dördün kütlesini bize burada on beş virgül bir gram vermiş. Yerine yazıyoruz, yazıyoruz. on beş virgül bir gram eksi X O ikinin kütlesini de sekiz virgül yedi vermiş görüldüğü üzere. E, sekiz virgül yedi gram eşittir. S O ikinin kütlesini bulmuş olacağız. Yani buradan altı virgül dört gram geliyor. S O ikinin kütlesi altı virgül dört grammış gördüğünüz üzere. Şimdi de, e, S O ikinin burada verilen sayılara göre kütlesini bulacağız. E, S otuz ikiymiş. E, oksijen de on altıymış. Oksijenden iki tane var. on altı çarpı ikiden otuz iki. Yani otuz iki artı otuz ikiden altmış dört geliyor. E, S O ikinin bir molünün kütlesi. Buradan da S O ikinin şu anki molünü bulabiliriz. bir molü altmış dört ise altmış dört gramsa altı virgül dört gramı kaç moldür? Buradan X sıfır virgül bir mol gelir. E, şimdi de aynı şekilde e, bize X'in atom kütlesini sorduğu için X'in olduğu bir şeyden gideceğiz. Ben burada X O ikiden gitmek istiyorum. Çünkü e, X S O dört biraz daha kafa karıştırıcı olabilir. Bu daha sade. O yüzden e, X O ikiden gideceğim ama siz isterseniz e, X O dörtten da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. E, X O ikiye sekiz virgül yedi bulmuştuk. Yani biz bulmamıştık. Soruda vermiştim. Şimdi de bunu molüne böleceğiz. sıfır virgül bir bulmuştuk biliyorsunuz molüne. Ve böylece molekül ağırlığını bulacağız. Buradan seksen yedi gram geliyor. Bize X'in kütlesini soruyor. O yüzden oksijenin kütlesinden, e, hayır, seksen yediden oksijenin kütlesini çıkartıp X'i bulacağız. Oksijenin kütlesini de kolayca bulabiliriz zaten. on altı gram diyor. Oksijenden yine iki tane var. O yüzden, e, on altı çarpı ikiden otuz iki gram oksijen var. Toplamı seksen yedi gram. Oksijen otuz iki gram. seksen yedi eksi otuz ikiden elli beş gram X olduğu görülüyor burada. Ee, sağlamasını yapmak isterseniz de aynı işlemi X O dörtte de yapabilirsiniz. Ama ben uzamaması için yapmayacağım. Buradan cevabımız elli beş, yani Denizli geliyor.